Kalplerinden geçenlerini bilmek Allah'a zor gelmez. Evet. Hadid suresinin 7. ayeti kerimesine geldik. Allah'a ve Resulüne iman edin. İman edecek başka bir yeri yok ki. Elbet ki Allah'a, onun kulu olan, elçisi olan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Rabbimizin gönderdiği peygamber bizleri ikaz edip Allah'a yöneldirmek için onlara da iman edeceğiz. Onun kelamlarına da iman edeceğiz. Allah'ın Resulü olduğu için iman edeceğiz. Başka bir yaratan yok ki. Biz buraya oyun ve eğlence için gelmedik ki bu dünyaya. Nihayet ölümümüzden sonra huzur-i ilahiye gideceğiz. Ve gönderdiğimden alay mı ettiniz? Gönderdiğime mutlu muti mi oldunuz? Yahut da şaki mi oldunuz? Bizi hesaba çekecek orada. Allah'a ve Resulüne iman edin. Sizi üzerinde tasarrufa yetkili kıldığı şeylerden harcayın. Bak ne güzel söylüyor. Allah-u Teala bize ne emrettiyse efendim üzerimizdeki, yani üzerinde tasarrufa bizi yetkili kıldığı şeylerden harcayın. Sizden iman edip de Allah rızası için harcayan kimselere büyük mükafat vardır diyor. Efendim ne dedik? Allah'ın yarattıklarına, yolda kalmışa, yetime, öksüze, efendim fakire, esire yardım etmek Allah'ın bizim üstümüzdeki efendim farzları. Yolda kalmışa, yetime, efendim öksüze yardım etmek her birimizin farzı. Çünkü Allah-u Teala bunlara bak ne diyor? Sizin üzerinize tasarrufa yetkili kıldığı şeylerden harcayın. Sizden iman edip de imanlara söylüyor. Allah rızası için harcayan kimselere büyük mükafat vardır. Hani farzdan çıkartalım da bunu efendim Allah-u Teala'nın emri diyelim. Emrini tutarsak büyük mükafat alırız. Öyle ya, Rabbimiz bize verdiği gibi onlara da veremez mi? Verir. Allah-u Teala'nın bilinmeyen kapıları çoktur. Öyleyse Allah'ın bize vermiş olduğu nimetlerden tasadduk etmemiz lazım. Fakire, fukaraya, yolda kalmışa, yetime, öksüze, efendim bunlara yedireceğiz, içireceğiz. Elimizden geldiği kadar tasaddukta bulunacağız. Bunu şu şekilde algılamayalım. Yani elimizde, avucumuzda ne varsa verelim manasında değil. Tedbirimizi alıp takdiri Allah'a bırakacağız. 3-5 kuruş bir kenarda paramız olacak. Allah-u Teala paranın hepsini harca demiyor ki. Eğer paranın hepsini harca deseydi sana zekat farz oldu demezdi. Evet, paranı biriktir, kara gün var. Efendim, bu durumda kendi gönlünden Rabbinin rızasını kazanmak için ahiret aleminde Allah-u Teala'nın huzuruna çıktığın zaman alnın açık çıkabilmen için kazandıklarından senin ailenin dışında etrafında, yakınında ihtiyaç sahipleri varsa elbette ki onlara tasaddukta bulunacağız.
Ey insanlar! Allah ve Resulüne iman edin. Çünkü kurtuluş ve felah bundadır. Bu alemler bir oyun ve oyuncak değildir. Her yaratılan canlının bir vazifesi olduğu gibi insanların da kendilerini yaratan Allah'a karşı vazifeleri vardır. Bu vazifelerini yerine getiren insanlar kurtuluşu ve zafere ulaşırlar. Sizi üzerinde tasarrufa yetkili kıldığı şeylerden harcayın. Tasarruf ederek biriktirdiğiniz mallardan Allah için zekatınızı verin ve haccınızı yerine getirin. Fakat fakir ve fukaraya gücünüz yettiği kadar yardımlar yapın. Allah yolunda cihatta ve tasaddukta bulunun ki Allah da sizin mallarınızı arttırsın. Onlara bereketler ihsan eylesin ve sizleri görünür görünmez kazalardan muhafaza eylesin. Sizden iman edip de Allah rızası için harcayan kimselere büyük mükafat vardır. Kim iman eder de Allah yolunda tasaddukta bulunursa, fakir ve fukarayı gözetir, zekatını tam verirse, Allah-u Teala böyle insanları hem dünyada mükafatlandırır hem de ahirette büyük ecirler vererek onları ebedi saadet yurdu olan cenneti alada altlarından nehirler akan cennetlerine nail eder. Ayrıca Allah-u Teala zatından böyle insanlara ikramlarda bulunur.